İman etmenin sonucu bu. Sadece o da değil. Zahidül Kevseri rahmetullahi aleyh, Cumhuriyet kurulduğunda Türkiye'yi terk etmek zorunda kalan son Osmanlı'nın dünya çapında yetiştirdiği büyük alimlerden bir tanesi rahmetullahi aleyh. Şu anda eşi benzeri yeryüzünde 3-4 tane olsa bizim halimiz böyle değil daha iyi olurdu diye umduğumuz büyük şahsiyetlerden bir tanesi rahmetullahi aleyh. Türkiye'yi terk ettiği zaman Suriye üzerinden Mısır'a gidiyor. Yıllar sonra, şimdi dikkat ediniz arkadaşlar, yıllar sonra Mısır'da bir makale yazıyor. Makalesinde diyor ki, Türkiye'den çıktığımda Mısır'a gelirken yolda konvoy ara vermişti. Ben o arada Şam'da filan kütüphaneye girmiştim. Orada filan yazma eseri gördüm diyor. Şimdi dikkat edin. Yazma eseri gördüm diyor. O eserden hatırladıklarımı buraya not alayım diyor. Ama diyor kimse ayıplamasın beni diyor. Ezberden yazıyorum bunları diyor. Yani Şam'da konvoy mola vermiş. Gidiyor ya Mısır'a. İşte ne kadar ara verilir? Birkaç ay mola vermişler midir? Ne kadar mola verdiyse bu herkes işte Şam'da kumaş alalım filan diye gittiği zaman da bu da kumaş almaya gitmiş kütüphaneye. Orada bir kitap görmüş, çok hoşuna gitmiş, incelemiş onu. 15 sene sonra Mısır'da bir makale yazıyor. Yani kimse beni ayıplamasın diyor. Yıllar oldu gördüğüm bu kitabı diyor. Şimdi o kitabı biz aynı kütüphanedeki kitabı inceliyoruz. Virgüllerine bile dikkat ederek yazmış. Sayfalar aktarıyor oradan. Bu da üstelik Arap da değil, Düzceli dediğim zat. Düzce'den babası İstanbul'a göndermiş bunu. İlerlemiş, ilerlemiş, Şeyhülislam yardımcısı olmuş. Osmanlı'nın da çökme döneminin adamı. Bunun üzerine Osmanlı çökmüş zaten. Bir kütüphanede bir saat duruyor. Daha doğrusu Şam'a uğruyor. Bak işte tarihi yerler, ne kadar burada kumaş ucuzdur filan, battaniye al, bir şeyler alsana. Gidiyor kütüphaneye uğruyor. Kütüphanede bir kitap görüyor. Onun kafasına yazıyor. Kalem yok, defter yok. Zaten sürgün gidiyor. Yani bu her an yakalandığı bir yerde alınacak, hapsedilecek bir tarza gidiyor. Kaçak bir yolculukta not tutuyor. Kafası ne kadar boş, ne kadar dinlenik ki not tutuyor. Şöyle de olabilir gerçi, cep telefonuyla fotoğrafını çekmiş olabilirdi yani. 1925'te. Cep telefonuyla da yapmış olabilirdi bu işi. Sonra cep telefonunu büyütmüştür bilgisayarda çektiği resmi. Mesele arkadaşlar teknoloji meselesi değil. Kafa kafa aşk meselesi bu. Himmet meselesi. Kafan büyük oldu mu vallahi bilgisayara da ihtiyacın yok. Ama kafan